Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün ızgara tavada çöp şiş nasıl yapılır tarifini anlatmaya çalışacağım. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. yedi yüz elli gram kuşbaşı doğranmış tavuk bonfilemizi genişçe bir kabın içerisine alalım. bir tatlı kaşığı karbonat, bir tatlı kaşığı tuz ve bir litre suyumuzu ekleyelim. Biraz karıştırıp bir kenara koyalım dinlenmesi için. Daha sonra sosunu hazırlamaya geçelim. Genişçe bir kabın içerisine beş yemek kaşığı un, karabiber, pul biber, tuz, kekik ve kırmızı toz biber kullandım baharat olarak. Bir diş de sarımsak ezelim. Şöyle bunları birazcık karıştıralım çatalla. Daha sonra iki yüz milim, e, maden suyu kullanalım. Tel çırpıcı yardımıyla güzelce karıştıralım. Un ve baharatlar topak kalmayacak şekilde pürüzsüz bir kıvam elde edelim. Daha sonra suyunu süzdüğüm tavuk bonfilemi şöyle çubuk şişimden geçiriyorum sırayla. Ne çok sık ne de çok aralıklı, orta bir düzeyde şöyle güzelce düzelttik. Daha sonra sade una bulayalım. Ardından hazırladığımız sosa bulayalım. Her tarafını şöyle güzelce kaplayalım. Şöyle tavuk bonfilelerimizi hepsini bu şekilde yapalım. Bırakalım beş on dakika dinlendikten sonra ızgara tavamı ocağa aldım. Şöyle hafif ısındıktan sonra tabanını kaplayacak şekilde sıvı yağ koydum. Sıvı yağımı da güzelce ısıttıktan sonra birer birer çubuklarımı şöyle aralıklı bir şekilde bırakıyorum içerisine. Daha sonra önlü arkalı diğer taraflarında hepsini eşit şekilde kızarttığımız bonfileleri şöyle servis tabağına aldım. Ben bu ölçülerle yedi adet çöp şiş yemeği elde ettim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.